Trend F X, alanında tecrübeli yatırım danışmanları ve sorunsuz altyapısıyla yatırımcılarına her konuda yardımcı olarak sizleri piyasada yalnız bırakmıyor. Uluslararası lisans sahibi olan ve global piyasada sıkça kullanılan MetaTrader dört üzerinden işlem yapma imkanı sunan Trend F X'e aşağıdaki link üzerinden ulaşabilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dedelus. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız geleceğinize yatırımdır. Haftanın son gününde yeni bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Dolar, altın ons ve gram altın tarafında yaşanacak gelişmeleri, yaşanabilecek olayları ele alacağız. Ekonomi ve ekonomiyi ilgilendiren haber akışlarını mercek altına almaya devam ediyoruz. Dünyanın gündeminde en büyük sıkıntı koronavirüs vakalarındaki artış, koronavirüs hastalarındaki tırmanışların devam etmesi ve ölüm sayılarının ciddi oranda fazlalaşması. Bunu sürekli gündeme getirdiğimizden bahsediliyor. Bu gündeme gelmeli arkadaşlar, çünkü gündem bundan ibaret. Baktığımız zaman dünyanın her yerinde koronavirüste artış devam ediyor ve bu artışın nereye kadar gideceğini kimse bilmiyor. Aşı haberleri, aşılar, aşılanmalar başladı lakin bu aşıların kime, neye göre olduğunu henüz bilen yok. Yaşayıp göreceğiz ve ayrıca her zaman savunduğum bir şey var. Aşıyla birlikte hasta sayısı azalsa bile bunu dünyadaki ülkelerin ekonomileri yıllarca atlatamayacağı, belki iki üç yıl sürebilecek etkileri kalacaktır. Çünkü işletmeler kapanıyor, şirketler kapanıyor. Yani kolay bir şey değil. Hadi koronavirüs bir sıradan grip gibi değil arkadaşlar. Tüm dünyayı etkileyen bir pandemi. Zaten pandemi olmasının, adının pandemi olması da bu yüzden dolayı. Bu hafta ekonomide ne gibi haber akışları olacak? Çin'in yıllık verileri, Çin'de gelişmeleri, haber akışları. Yani bu hafta özellikle Doğu ülkelerindeki girdiler hesaplanacak. Ona göre dünya üzerindeki piyasalarda neler yaşanacak tahmin etmeye çalışacağız. Onun akabinde Türkiye'de de bir haber var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal bu hafta içerisinde Perşembe günü banka genel müdürleriyle bir araya geleceğini ve bu banka müdürleriyle bir araya geldiğinde özellikle ayın yirmi dördünde gerçekleştirecek olan Merkez Bankası toplantısında nelerin konuşulacağını ve para politikaları piyasayı nasıl yöneteceklerine dair görüşmeler gündeme oluşturacak ve buradaki biliyorsunuz sekiz Kasım'da gerçekleşen ilk on banka genel müdürleriyle olan toplantıda dolar gevşemeye başlamıştı. Çünkü burada faiz arttırımının sinyali verilmişti. Şu an zaten ben hep söylediğim bir şey var. Maliye Bakanı faiz arttırımının olacağından bahsediyor. Ayrı bir dünya var ki Merkez Bankası faiz arttırımını yapacak olan kurum ama Maliye Bakanı faiz arttırımının olacağını söylüyor. Yani bir yönden Merkez Bankası bağımsız diyorlar ama öte yandan baktığımız zaman hala siyasi güdümün içinde içerisinde. O yüzden arkadaşlar Türkiye'de yatırım yapan insanlar kazanacak. Yani dolar kurunda bu hafta neler yaşanabilir? Özellikle açılışla beraber yedi doksanlı seviyelere bir Yönelimle birlikte sekizler yine görülecek, sekizler yine test edilecek. Perşembe güne kadar özellikle yukarı aşağı yönlü hareketlerle beraber özellikle hareketlerin yukarı yönlü mü yoksa aşağı yönlü mü olacağı netleşecek ama bir konu var arkadaşlar. Özellikle faiz artırımıyla birlikte yedi yirmilerin dolarda görüleceğini söylüyorlar. Ya bu hayal görmeyi bıraksın insanlar. yedi yirmiye gelmesi için sadece faiz arttırmakla olmaz. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın bahsetmiş olduğu bu reform hareketlerinin bir an önce gündeme gelip bunun ilk altı ay sürecin, süresi boyunca uygulanmaya çalışılması lazım. Piyasaların bunları gözlemlemesi lazım ki ona göre fiyatlansın. Yani dildeki söylemler bir yere kadar gider. Cumhurbaşkanı her çıktığı konuşmasında artık reform hareketlerinin biteceğinden, başlayacağından ve bir an önce hayata geçirilece-, geçirileceğinden bahsediyor. Ama bunu bir türlü hayata geçiremiyoruz. Bakalım bu ha-, hayata geçiremezlerse dolardaki hızlı yükselişler o zaman, ben hep diyorum ya, yılbaşından sonra dokuz buçuklu seviyelere hızlı bir tırmanış olacak. Şu an için hedefimiz sekiz yirmi, akabinde sekiz buçuklu hafta kapanışları. Ama dediğimiz bir şey var, özellikle yıl sonuna kadar bu böyle gidecek. yedi seksen sekiz bandında bir yukarı bir aşağı. Faiz arttırımıyla birlikte biraz gevşemeler olabilir. Ama hemen toplayıp tekrar yedi yetmiş beş üzerine yükselecektir. Yani yedi buçuğa kadar gevşeme olsa bile en fazla üç gün tutabilirler. Tekrar yön yukarı olur. yedi yetmiş beş üzerinde kendisine sağlam bir yer bulur dolar kuru. Dolara bakarak gram altını konuşacak olursak, geçtiğimiz haftadan farklı bir hafta ben beklemiyorum. Yukarı yönlü hareketler olacak. dört yüz yetmişler görülecek, görülebilir. Tekrar düşüşler olacak. dört yüz altmış beş şu an için kısa vadede gram altının tutunabileceği yerler. Buradan gevşemeler olursa ki olabileceğini düşünüyorum dört yüz elli sekizlere doğru. O zaman da almayan insanlar için bir alım fırsatı olabilir. Değerlendirilebilir bir seviye olarak hepimizin karşısına çıkabilir. O yüzden yatırım yapmak isteyen arkadaşlara ben her zaman söylüyorum. dört yüz yetmişten dört yüz seksenden niye alıyorsun? Bekleyin. dört yüz elli sekiz dört yüz elli beş seviyesi görüldüğünde alırsın. Yani bugün altın hareketlenmeye başlasa, beş yüz otuzlu seviyelere çıksa yine düşecek bu. Yine düzeltmesi olacak. Hani beş yüz otuzdan almaya gerek yok. beş yüzden almaya gerek yok. Herkes alabileceği fiyattan almalı yani. Boşuna yüksek paralar verip kar etmeyi beklemeye gerek yok. Ben hep diyorum beş yüz otuzdan alanlar bile kar edecek ama o adam altı ay sonra kar eder, sen üç ay sonra kar edersin. O yüzden dolayı arkadaşlar biraz yatırım akıl işidir. Hem yatırım sabır işi olduğu kadar yatırım akıldır. Akıllı olan insanlar daha hızlı bir şekilde kazanır. Her zaman vermiş olduğum dükkan örneğini veriyorum. Sen bir işletme açarsın. Bu işletmeye emek verir, çalıştırmaya çalışırsan para kazanırsın, geri dönüşünü alırsın ama sen işletmeni kurar, sadece oraya oturup oturup akşama kadar tekrar dönersen üç gün sonra batırırsın. O yüzden arkadaşlar hareketler çok önemli. Ons tarafına bakacağımız olursa ons tarafında bin sekiz yüz on sekiz altına bir gevşeme beklemiyorum. Lakin bin yedi yüz yetmişe kadar gevşeme çok normal. Yılbaşına kadar Bu bin yedi yüz yetmiş bin sekiz yüz elli bandında bir yukarı bir aşağı onsda hareketlenmeler olacak. Buralarda tutunmaya çalışacak ons, özellikle bin sekiz yüz on sekizli seviyelerin üzerinde kalmaya çalışacak. Yani gram altın yatırımı yapan arkadaşlarımız için yılbaşına kadar bu seviyeler, bu seviyelerden ne fazla yukarı ne fazla aşağı seviyeler beklemiyorum. Aşağısı alım fırsatıdır. Yukarısı ise, ise kısa vadede kar satışları, ki zaten dört yüz yetmişler görüldüğü zaman kar satışlarıyla bir baskı gram altın tarafında oluyor. Ama bunun da yılbaşından itibaren aşılacağını ve dört yüz doksanlı seviyelere hızlı hareketlerin olabileceğini ben düşünüyorum. Öyle öngörüyorum. Herkese şimdiden iyi bir hafta diliyorum arkadaşlar. Bol kazançlı güzel günler sizlerin olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar.